Evet, bu bölümde cevaplı testimizdeki sorularımızın çözümünü yapıyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Yukarıdaki tabloda boş olan karelerin içerisinde verilen sayı için hangi sayı kümesinde var ise artı, yok ise eksi yazılacaktır. Tablo tamamen doldurulduğunda tablodaki artı sayısı kaç olur demiş. Eksi dört sayısı bir doğal sayı mıdır arkadaşlar? Hayır. Eksi. Bir tam sayı mıdır? Evet. Bir rasyonel midir? Aynı zamanda rasyoneldir. Evet. üç bölü beş doğal sayı değildir. Tam sayı mıdır? Değildir. Rasyonel sayı mıdır? Evet. sıfır tam yüzde yirmi beş doğal sayı değil. Tam sayı da değil. Fakat bir rasyonel sayıdır. Eksi üç bölü beş doğal sayı değildir. Tam sayı da değildir. Fakat bir rasyonel sayıdır. sıfır bir doğal sayıdır. Aynı zamanda tam sayıdır. Aynı zamanda rasyonel sayıdır. sekiz bir doğal sayıdır. Tam sayıdır. Aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Artılarımızı sayarsak arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane artımız oluyormuş. Cevabımız C şıkkı olur. İkinci soru. Evet, sıralama sorusu arkadaşlar. üç tane rasyonel sayı verilmiş. A iki bölü doksan dokuz. B sayımız üç bölü yüz bir. C de altı bölü yüz üç. Payları eşitlemek daha kolay. üç ile genişletiyorum. iki ile burada dokunmadım. Yani bir ile genişletiyorum etkisiz elemanla. A sayımız altı bölü iki yüz doksan yedi. B sayımız altı bölü iki yüz iki. C sayımız da altı bölü yüz üç. Dolayısıyla arkadaşlar paylar eşit olduğuna göre paydası büyük olan daha küçüktür. Yani A en küçüktür. Sonra B gelir. Sonra da C gelir. Sıralama böyledir. A, B, C şeklinde küçükten büyüğe. Bu ifade de A şıkkında verilmiştir. Üçüncü soru. A ve B doğal sayı sıfır tam onda altı, altı devrediyor. A bölü B ise A artı B toplamının değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye düzeltiyoruz arkadaşlar. Olamaz değil de olabilir. sıfır tam onda altı. Ras, e, ondalıklı kesrimizi, devirli ondalık kesrimizi rasyonel sayıya çevirirsek altı bölü dokuzdur. Veya sadeleşirse üçe bölebiliriz. iki bölü üç şeklinde de yazabiliriz arkadaşlar. Yani A ve B sayılarımız bunlar oluyor. A bölü B şeklinde yazıldığında. Dolayısıyla hangisi olabilir toplamları? altı, dokuz daha on beş yapar. Yok şıklarda. iki, üç daha beş yapar. Evet, şıklarda beş verildiği için A ile B'nin toplamı beş olabilir.
Dördüncü soru. bir bölü iki ile üç bölü beş rasyonel sayıları arasına yazılabilecek olan rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Evet. Paydalarımızı eşitleyelim. bir bölü iki, üç bölü beş. Bunu beş ile genişletelim. Burayı da iki ile, yani paydalarımız on olsun. beş bölü on ile altı bölü on arasında olması gerekir. Şıklardan bir tanesi. Şimdi şıklarımızda iki bölü beş var arkadaşlar. A şıkkı. iki ile genişletirsek bunu dört bölü on yapar. beş ile altı arasında değil, gördüğünüz gibi A şıkkı gitti. Şimdi yirmi paydası on bir bölü yirmi olması için iki ile genişletiyorum arkadaşlar. on bölü yirmi, on iki bölü yirmi. on bölü yirmi ile on iki bölü yirmi arasında on bir bölü yirmi var mıdır? Vardır. Tam ortalarındaki sayıdır. Evet. B şıkkındaki sayı gelmelidir. Doğru cevabımız Bolu olur. sekizinci soru. Yine bir sıralama sorusu. Büyükten küçüğe A, B, C'yi sıralıyoruz. A sayımız arkadaşlar bileşik kesire çevirirsek üç kere bir üç, iki daha beş bölü üç. B sayımız dokuz kere bir dokuz, beş daha on dört bölü dokuz. C sayımız da on dört bölü üç. Paydaları hepsinin dokuz yapalım. Dolayısıyla bunu ve bunu A ve C'yi üç ile genişletirsek A sayımız on beş bölü dokuz, B sayımız zaten on dört bölü dokuz, C sayımız da kırk iki bölü dokuz olacak arkadaşlar. Paydalarımız eşit. Payı büyük olan daha büyüktür. Yani en büyük C'dir. Daha sonra A gelir on beş bölü dokuz. En küçük de B'dir. Yani on dört bölü dokuz. Sıralamamız C, A, B şeklinde A şıkkında verilmiş. Dokuzuncu soru. Sayılarının hangisi sayı doğrusunda eksi bire daha yakındır denmiş. Bir sayı doğrusu çizelim arkadaşlar. Uzunca. Daha sonra bu sayı doğrumuzda burayı sıfır alalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Kesirlerimizi gösterelim. A eksi bir bölü iki, yani yarım, tam ortasındadır sıfır ile eksi bir arasında. Buradadır eksi bir bölü iki. Eksi beş bölü dört. Eksi beş bölü dört Eksi bir tam bir bölü dörde eşittir arkadaşlar. Yani bir tamımız var elimizde, eksi bir tam. Sonra bir ile iki arası dörde bölünecek. Birinci parça alınacak. Burası da eksi beş bölü dörttür. Eksi beş bölü iki yani iki buçuk. Eksi iki buçuk. iki ile üç arası tam ortası. Burası da eksi beş bölü iki ve eksi bir bölü dört. Eksi bir bölü dört de dört parçaya ayırırsak sıfır ile eksi bir arasını buradadır. Eksi bir bölü dört. Hangisi eksi bire daha yakındır diyor. Eksi birimiz burada. Eksi bire daha yakın olan sayı eksi beş bölü dörttür. Yani B şıkkı olur doğru cevabımız. onuncu soru. Aşağıdakilerden kaç tanesi rasyonel sayıdır? sıfır bir rasyonel sayı idi arkadaşlar. Paydasına sıfır hariç istediğimiz sayıyı yazabiliyorduk. Mesela sıfır bölü üç diye ifade ettiğimizde bu bir rasyonel sayı ifade ediyor idi. Eksi üç bölü sıfır payda sıfır olamıyordu çünkü tanımsız yapıyordu. Bir rasyonel sayı değildir. sıfır bölü beş yine bir rasyonel sayıdır. Birinci ifadeyle aynı. Eksi bir de yine bir rasyonel sayıdır. Aynı zamanda bir tam sayıdır. Eksi bir bölü bir şeklinde yazabildiğim için üç tanesi bu bilgilerden rasyonel sayıdır. on ikinci soru. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi iki ile bir arası iki eşit parçaya, eksi bir ile sıfır arası üç eşit parçaya, sıfır ile bir arası dört eşit parçaya, bir ile iki arası da beş eşit parçaya ayrılmıştır. Buna göre A, B, C, D sayıları için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A sayımız arkadaşlar eksi bir tamla eksi iki tamın tam ortasında, yani eksi bir buçuktur. Elimizde eksi bir tam var. İki parça ayrılıp birincisi alınmış. Yani or-, zaten tam ortası alınmış. Eksi bir tam bir bölü ikidir yani A sayımız. O da eksi üç bölü ikiye eşittir. A eksi üç bölü iki olacaktır. Zaten şıklarımıza baktığımızda A değeri eksi beş bölü iki demiş. Yanlışı hemen A şıkkında buluyoruz. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Fakat diğerlerini de bulalım. B sayımız sıfır ile eksi bir arası üçe bölünmüş. bir ikinci alınmış. Eksi iki bölü üçtür B. Evet, doğrudur. C sayımız sıfır ile bir arası dörde bölünmüş. bir, iki, üçüncü parça alınmış. Yani pozitiftir. üç bölü dörttür.
D sayımız da bir ile iki arasında pozitif tarafta bir tam beşe bölünmüş, bir ikinci parça ayrılmış. bir tam iki bölü beşe eşittir. Yani yedi bölü beştir. yedi bölü beş. C'de üç bölü dört. Gördüğünüz gibi bunlar doğru. A şıkkı yanlış ifade edilmiş. on üçüncü soru. Olduğuna göre A B C sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi devirli sayılar bunlar. A sayımız iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş beş, yani hep iki yüz yetmiş beş şeklinde devam ediyormuş. Bu şekilde. B sayımız iki, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş diye devam ediyormuş. C sayımız da beş, beş, beş diye devam ediyormuş. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar birler basamakları aynı. Onda birler basamakları aynı. Yüzde birler aynı. Binde birler aynı. On binde birlerde gördüğünüz gibi iki, yedi, beş var. Dolayısıyla yedi daha büyük olduğu için B bunların en büyüğüdür. Şuraya bakıyoruz. Fark etti çünkü burada. Sonra C gelir. Sonra da en küçük A'dır. Sıralamamız büyükten küçüğe B, C, A şeklinde olur. O da C şıkkında ifade edilmiş. Sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş arkadaşlar. Sayılarımız negatif, pozitif gibi düşünüp tam tersini alacağız. E, paydalarını veya paylarını eşitleyebiliriz. Fark etmiyor. Paydalarını eşitleyelim. dört ile üç ile burada iki ile genişlettiğimizde A eşittir eksi sekiz bölü on iki, B eşittir eksi dokuz bölü on iki, C eşittir eksi iki bölü on iki olacaktır. Pozitif olarak düşündüğümüzde arkadaşlar paydalar aynı. Payı küçük olan daha küçük olacaktır. Yani C en küçük olması lazım. Sonra A gelecek. Daha sonra da B gelecektir. En büyük B'dir. Fakat işaretler negatif olduğu için sayılarımız arkadaşlar tam tersini alacağız. Yani C, C en küçük değil de C en büyük olacak. Sonra A en küçük de B olacak. Sıralamamız C, A, B şeklinde olacak. Biz büyükten küçüğe sıraladık. Burada küçükten büyüğe verilmiş. B en küçüktür. Sonra A gelir. En büyük C'dir. Doğru şıkkımız A şıkkında.